Bir karı koca evde sürekli tartışıyor, bağırış çağırış, kavga hiç eksik olmuyordu. Bir gün adam artık dayanamadı. Hocasının yanına gidip durumunu anlattı. Boşanmak istediğini söyledi. Hoca ise şöyle cevap verdi. Üzülme evladım, zaten bir ay içinde öleceksin. Adam şok oldu ama bu durumu kabullendi. Hocamın vardır bildiği diyerek evine döndü. Karısı her zamanki gibi kapıyı öfkeyle söylenerek açtı. Adam eşinin sözlerine karşılık vermeyip sabretmeye karar verdi. Ardından bir ay içinde öleceği için ahirete hazırlık yapmaya başladı. Kadın da bu sakinliği görünce yumuşayıp susmaya karar verdi. Artık eskisi gibi kavga etmiyorlardı. Evin içine huzur ve mutluluk yayıldı. Bir ay geçti ancak adam hala ölmemişti. Etrafını düşünceler sardı, ardından hocasının yanına gitmeye karar verdi. Hocasının yanına geldi. Bir ay geçti ama hala ölmedim dedi. Hocası ise, boş ver onu, evde durumlar nasıl, kavga bitti mi diye sordu. Adam da, evet bitti, çok şükür huzurlu ve mutluyuz dedi. Hoca da adama cevaben, iki diri kavga eder, biri ölünce kavga biter dedi. Ardından adam ise, peki ben ölmeyecek miyim diye sordu. Hoca da, elbette sen de herhangi bir ayın içinde öleceksin, ben de bunu kastetmiştim diyerek cevap verdi. Adam verilen mesajı anlamıştı. Evine dönerken artık kalbinde sadece huzur, mutluluk ve sükunet vardı.